Piyasalar için yatırım finansmandan strateji ve yatırım danışmanlığı yönetmeni Vahap Taştan'a döneceğim. Vahap, şimdi nedir son durum? Bize bir özetler misin? Özetler misin? Borsa İstanbul kanadı, petrol tarafı yüz doların altına bir gevşedi. Özellikle Amerika on yıllık faizler, Fed'in kararı öncesinde nasıl?
Evet Zeliha, iyi akşamlar. Sen de piyasayla ilgili şöyle kısa bir özet verdin. E, petrol ve altının geri çekilmesi piyasanın artık yavaş yavaş Rusya-Ukrayna krizini biraz böyle geride bırakmaya çalıştığını gösteriyor. E, NATO'nun işe müdahil olacağına dair bir endişe vardı. Yani bu, bu yönde çok ciddi bir beklenti yok ama en azından şu an e, çatışmanın biraz daha e, bölgesel kalacağını tahmin ediyor piyasa. Bu çerçevede altın ve petrolde e, yani işte altında bin dokuz yüz yetmişlerin altına gelindiğini gördük ki bu teknik satışları da beraberinde getirdi. Petrol fiyatlarında bir rahatlama var ki bu zamana kadarki yaptırımların işte Rusya'nın ihracatına çok büyük etki etmeyeceği beklentisi vardı. Şimdi piyasa şoku atlattı ama e, ekonomik göstergelerde çok ciddi bozulma var. Yani Ukrayna krizini e, artık dahil ettiğimiz göstergelere baktığımızda işte bugün e, Euro bölgesinde Almanya'da Z I W güveni açıklandı. Ee, yine e, Amerika'daki göstergeler, New York Fed'in imalat yani anketi açıklandı ve e, yani Z I W endeksinde işte Z I W'in e, profesörü, başkanının yaptığı yoruma baktığımda şey diyor, e, yani e, Almanya'da ya da Euro, Almanya için konuşalım öncelikle, e, resesyon çok yakın gibi bir ifade kullanmış. Bu çok ciddi bir ifade ve beklenti endeksi e, işte Z I W açıklanmaya başladığından itibaren en sert düşüşünü yapmış. doksan üç puanlık bir e, düşüş var ve şu anda Z I W e, ekonomik güven endeksi de yine e, pandemiden sonraki en düşük seviyede. Şimdi benzer bir e, geri çekilme New York Fed'in anketinde de kendini gösteriyor ama e, Amerika'nın burada bir miktar pozitif ayrıştığı nokta şu: altı aylık beklentiler hala iyi. Yani Amerika için konuşursak Ukrayna krizinin etkileri sanki biraz daha o tarafı az etkilemiş duruyor ama ana endekslerde ciddi bir geri çekilme var. Üfe tarafını zaten konuştum. Hem e, tabii emtia fiyatlarının yükselişi gıda ve enerji yukarı çekti ama bunun yansıması hizmet üfeyi de yukarı çekmiş durumda. Şu an tabloya baktığımda hizmet enflasyonu da, üretici taraftaki hizmet enflasyonu da yukarı gittiğini görüyoruz. Bu neticede tüfe tarafına yansıyacak ve e, Amerika'da en azından enflasyon beklentilerinin çok daha ciddi hareketlendiğini görüyoruz. Bir haftalık süreçte hem Amerika'da hem Almanya'da on yıllık faizler çok ciddi yükseldi Zeliha. Yani bunun piyasaları baskılaması zaten çok muhtemelen. Piyasalar Rusya-Ukrayna krizini tamam bir tarafta bıraktı. Şimdi işte geçtiğimiz hafta Avrupa Merkez Bankası biliyorsunuz biraz daha söylemlerini sertleştirdi. Fed beklentileri oldukça şahinleşmeye başladı. Yani bu yıl için işte yani yedi, yedi faiz artırımı gibi konuşuluyor. E, faiz oranı yüz yetmiş beş iki yüz aralığına, yani bir yetmiş beş iki aralığına gelecek şekilde bir beklenti var. Şu an C M E kontratlarına da baktığımda piyasalar bu çerçevede baskılanıyor. Şimdi bu ortamda Bizim çok ciddi bir yukarı hareketi gerçekleştirmemiz mümkün değil. Dolar bazında çok ucuz seviyelerdeyiz. Evet ama iki bin yüzün üzerine atmakta şu aşamada sanki biraz zorlanacağız gibi geliyor. iki bin altmış bence seviyesini artık aştık. Yani geri çekilmeler artık oradan e, alım için kullanılacak ama iki bin yüzün üzerine ben şu aşamada biraz temkinli bakıyorum. Fed fiyatlaması biraz azalsın. Yani en azından şu Ukrayna krizini geride bırakalım. Fed'le ilgili fiyatlamalar biraz daha yerine otursun. iki bin yüzün üzerine de atarız e, kanaatindeyim ama ilk aşamada şu an için çok zor olduğunu söyleyeyim. Dünyada artan enflasyon var. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerine dair bir takım endişeler var. Bu da orta vadede T L üzerinde baskı yaratabilir ama on dört kırk on dört elli altına gelirsek kısa vadeli geri çekilmeler biraz desteklenebilir. Bizim için ana destek e, DolarTL'de e, on üç doksan on dört bölgesi. Onu da hemen altını çizeyim. Yarın zaten Fed'i konuşacağız. E, piyasa ondan sonra çok farklı bir yola girecektir diye düşünüyorum Zeliha.
Peki, çok teşekkürler. Yarın evet bekliyoruz Fed'in ne yapacağını. Şimdi hemen ben Çağlar'a döneceğim. Çağlar. Şimdi hadise